Herkese merhaba arkadaşlar ve yeni sezon geldi. Royal Pass'ımızı açacağız. on birinci sezon Royal Pass'ımızı açacağız. Bayağıdır bekliyordum. Bu ne? A S Mosin. Dikenli Şafak. Şuradan bir elli level. Ama ilk önce L P'yi bir inceleyelim. Şöyle bir set veriyor. Yani fena değil. Bu ne? Lük. Meridisini veriyor. Uçak veriyor buraya. Bu kask nasılmış ya? Bakın. Fena değil. Fena değil. Bu kask da fena değil. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu ne? Abicim bende var. Ama bu da güzel yine de. Sonracığıma göre. Hmm, beğendim seti. Seti beğendim. Başka M on altı azami seviye. Ölüm dürtü güzelmiş bak. Başka Mosin veriyor. Çantaya bakalım. O da fena değil çanta. <coughs> Bu profil veriyor. Bu, şey, bu ne? Güzelmiş bu set. Bu sete bak. Uy, bu set güzel valla. Asiniyon seti. Hayalet Tomazan Scooter var burada. yetmişte veriyor. P doksan var. İyidir. Şöyle bir emoji var. Bir de A S var. A S de ele gelir. Eline düşerse sıkarsın. Bu ne set? Bu set de güzelmiş. Şimdi şöyle ee, şuraya bakalım. Of be, istediğim set gelmiş, yemin ederim. Şu seti çok istiyordum. Sonunda gelmiş. Ne var başka? Şu P doksan var, belki P doksan çıkar. Başka bir şey yok hocam herhalde, aynen. İstediğim başka bir şey yok. Belki şu bak olur. Başka da bir şey yok. O zaman biz bir açalım. Fası yükselt. Ee, ecel disek atayım.
Ne bekliyorsun ya? Ne bekliyorsun amına koyayım?
Muhammed.
Sikeyim Victor'u ben.
Çık bir ya. Şöyle. Bunlar da geldi. Şöyle bir çekmeyelim. Pası yükseltiyorum. Yükselttim artık hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Gül ajanı seti bunları verdi. İyidir. Daha alırız biz. Ne yapalım? Şunu yapalım. Hadi. Olmuyor şöyle. Ucumuzu alalım. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Royal Pass güzel yani.